Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Sakine Usta. Aşurelerimizi doldurduk kaselerimize. Bir kısmını apartman sakinlerine dağıttım, komşularıma. Geri kalanını gördüğünüz gibi bayağı da var. Akrabalarıma, eşime, dostuma, kim varsa vesaire dağıtacağım. Allah kabul etsin inşallah. Yalnız sadece bir şeye üzülüyorum. Moskova'daki oğlum yemeyecek. Annem babam memlekette, onlar yemeyecek. Onlara çok üzülüyorum. Onun dışında çok mutluyum. Böyle bir günde sevap işlemek gerçekten çok onur verici, gurur verici ve mutluluk verici. Rabbim inşallah kabul eder. Bayağı da çıktı. İçeriğini merak ediyorsanız şöyle kısaca anlatayım. Kuru meyvelerimiz bayağı zengin içerikli. Neler var? Hemen sayıyorum. Kuru kayısımız var. Mürdüm eriğimiz var. Onun da kurusu. Kuş üzümü var. Kuru üzüm var. Ceviz, fındık, badem, Hindistan cevizi üstüne serptik. Yani birçok kuru meyvelerimiz var arkadaşlar. Şimdiden bütün akrabalarıma, arkadaşlarıma, eşime, dostuma, komşularıma afiyet olsun diliyorum. Rabbim kabul etsin inşallah.